Kur'an sesleri, Kur'an sesleri dindirilmiş, Müslümanlar sindirilmiş. Allah, Muhammed, Hülefai Raşidinin isimleri kubbelerden yerlere indirilmiş. Fethin, Fatih'in mabedinden kitab-ı mübini, bu ulu dini kaldıran kim? Dinimize, imanımıza saldıran kim? Mabedimin göğsüne uzanan namahrem eli kimin elidir? Söyle Ayasofya söyle, seni puthane yapan hangi delidir? Elleri kurusun, dilleri kurusun. Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Ayasofya, ey muhteşem mabet, gel etme, bizi terk etme. Bizler Fatih'in torunları yakında putları devirip yine seni camiye çevireceğiz. Dindaşlarımızla, kanlı gözyaşlarımızla abdest alarak secdelere kapanacağız. Tekbir ve tehlil sadaları boş kubbelerini yeniden dolduracak. İkinci bir fetih olacak. Ezanlar bu fethin ilanını, ozanlar destanını yazacaklar. Putperest Roma'ya yeni bir mezar kazacaklar. Sessiz ve öksüz minarelerinden yükselen ezan sesleri fezaları yeniden inletecek. Şerefelerin yine Allah'ın ve onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed'in aşkına, şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya, bu muhakkak olacak. İkinci bir fetih, yine bir ba'sı ba'del mevt. Bugünler belki yarın, belki yarından da yakındır. Ayasofya belki yarından da yakın.